Bak, İdarecilerin yüzde yetmişi, kimisi şöhreti yakalayayım, kimisi şunu, yüzde otuzu vardır hizmet edeyim falan böyle güzel idealist duygular var. Kimisi de iş hacmimi geliştireyim. Çok ufacık bir şeyi de bu hakemlerde de var, her sektörde var. Bu işten nasıl nemalanırım, götürürüm der. Küçüktür bu, yüzde beştir, ondur. Teknik direktörler Cinderella gibidirler. Cinderella gibi beklerler. Ayağını herkes uzatır. Kimin ayağına o ayakkabı uyarsa <laughs> prens onu kapacak. Biliyorsun Cinderella. O güzel fakat evde temizlik işleri yapan kız, o çirkin ev sahibi patroniçenin kızları, ama prens ayağına o denk geldiği için onu alıp götürür. Tamam. Cinderella gibi hepsi ayağını uzatır. Kime? Faruk abi. Senin bu adamlara ismin geçer, sözün geçer. Beni yaptır.
Serdar abi arayanlar da vardır ya.
Serdar'ı arayan vardır, ötekini arayan vardır, Albayrak'ı arayan vardır, araya politikacıları koyan vardır, Tayyip Bey'den ulaşabilir miyiz diyen vardır, AK Parti'den ulaşabilir miyiz diyen vardır.
İyi bir şeydir bu diyorsun.
Federasyondan, hayır bu iyi bir şey değildir, bu eşyanın doğrusudur. Bu eşyanın tabiatında vardır. Bu her sektörde vardır. Bugün bürokraside bir yer boşalır.
Belki boşalmadan önce de sallantıdayken de bu buna
Tabii oyarlar, oyarlar.
Tabii o var.
başlar.
Bu dünyanın her yerinde vardır.
Sallantıya lüzum yok.
Önce
Torpil müessesesi işler. Torpil müessesesi iyi bir şey midir? Değildir. Ama işler. Bu sirkülasyon olur. Bu sirkülasyon olmalıdır. Aksi halde bu Cinderella sendromu yapamazsanız bütün teknik direktörlerin hayallerini, hayallerini kapatırsınız.
sence öyle.